Gömleğimi bile giydim. Bu videomuzda sizlere çok güzel şeylerden bahsedeceğim. Dünya finallerinin en heyecan dolu yerlerini sizler için derleyeceğim. Bunun yanında bir tane de ücretsiz karakter Mico'dan bahsedildi. Bunun detaylarını göstereceğim. Bununla da kalmayıp bir de bu dünya finallerindeki ödüllerin tamamını bu videoda açacağım. Tek istediğim bir tane like atmanız, bir bin like'a beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle tabii ki şu ödüllerimizin tamamını hızlı bir şekilde topluyoruz. Ender'le birlikte başladık. Baya bir ödül var. Hepsini tamamladım zaten. Yani ikinci günün sonlarına doğru zaten iki bin olmuştu. Üçüncü günde de çatırt diye gelmişti. Hiper şarjın gördüğünüz gibi. Bakalım hangisi çıkacak. Umarım Lou çıkar. Jackie çıktı. O iyi hocam. Jackie de gayet güzel bir karakter. İş yapıyor şu anda. Dünya finallerinde çatır çatır alınıyor yani. Gördük hepimiz. yüz altın geldi. Bir buradan Ender daha. Kardeşim buradan bir efsanevi patlatmadık mı ya? Millet çatır çatır efsane patlatmış. Hatta bir tane takipçim efsanevi almıştı. Onun da e, az sonra gösteririm size Discord'dan. Efsaneviden neler çıkarmış çocuk. İnanılmaz. Altınlarımızı aldık ama. Bro, ödüllerim bu kadar değil herhalde benim. Hocam bir efsanevi seriden patlatabilir miyiz? Daha yeni karakter Mico'dan bahsedeceğim bu videomuzda. Ardından da o dünya finalinin efsane maçlarını çatır çatır izleteceğim. Bu videomuz bir tık uzun olacak. Yani şimdiden kemerleri sıkı bağlayın. Böyle çayınızı kahvenizi alın. Dünya finallerinin üzerine bunu da izleyin hocam. Keyfinize bakın. Belki anları kaçırmış olanlar olabilir. Emojiler vesaire hepsi geliyor zaten. Bütün ödülleri hızlı bir şekilde toplamak istiyorum. Destansıdan. Oo, bir tane emoji geldi. O kadar hızlı basıyorum ki abi. Vallahi göremiyorum. Bin altın. Hop. Buradan bakayım. Bir ender. Ender'den tabii ki bir cacık gelmedi. Kardeşim sonlara doğru geldik. Muhtemelen son iki tane. yüz altın ve bir tane daha açıyorum. Maalesef bana bir cacık gelmedi. Hatta şöyle bir... Oha, yeni karakter arkadaşlar, Mico. Lan ne oluyor? Ana zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Ana oğlum ne yapıyor bu? Ulti mi? Meteor gibi düşüyor. Lan BRAWL TALK. <laughs> Nasıl yani?
Ask the players, do you want Mico for free?
Oha, herkese free dedi. Nasıl yani? Mico karakterini arkadaşlar buradaki bütün oyunculara bedava vereceğiz dedi. Yok, herkese mi dedi ya? Bütün dünyaya mı dedi? Oradaki izleyicilere mi dedi? Arkadaşlar, arkadaşlar bu karakter bedava olacakmış. Ee, öyle bir respect aldık. Kardeşim şu an için e, uzaylılar versus eski takımları, yani Zeta Division yeni Zeta Division'la mı oynuyor diyelim. Artık beyninizi yakacağım sizin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an oy, bu arada Zeta'lar oy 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 neler oluyor? Neler oluyor hocam? Dur bakalım. İşin rengi mi değişiyor yoksa?
Bakalım. Ee, <laughs> oğlum bir de yeniliyorlarmış Crazy Raccoon'lar. Çıldırırım ben burada. Oğlum şu an var ya çok ciddi oynuyor lan Zeta'lar. Hayırdır oğlum? Gol geliyor. İna Oy, Tensai yakaladı. beş yüz canla yakaladı. İnanılmaz. Şu anda var ya Crazy Raccoon ultiyi dolduruyor kafasının içerisinde. Bir açılacaklar. Yok edecekler diye düşünüyorum ama bakalım şaşırtabilirler. Yani şu an için Zeta'lar baya güzel baskı uygulamaya başladı. Sağdan soldan vuruyorlar. Spike'ı düşürmeyi başaracaklar mı? Spike herkes almayı başardı. Hatta gaza gelip hiperini de bastı ve bir gol direkt olarak geliyor. İnanılmaz. Crazy Raccoon ilk gol yiyen kişi oldu. Stetempo'lar, Tensai'ler Allah'ına kavuştu. Yani arkadaşlar ben Crazy Raccoon'un kazanacağını düşünenlerdenim. Ancak kaybetmesini de bir yandan istiyorum. Neden biliyor musunuz? Yani adamlar yeter lan, iki sezondur, iki dünya finalidir. Bu Japon askerleri kazanıyor. Bıktım ben artık, farklı birileri kazansın istiyorum o yüzden. Ama göreceğiz edeceğiz şimdi. Bakalım Novi. Oğlum yeni Rosa'nın bu var ya hiperiyle falanıyla filanıyla çok güçlü ya. Abi baksana lane'de nasıl gidiyor abi. İnanılmaz. İnanılmaz. Chat. Oğlum Zeta var ya hayatının oyununu oynuyor şu anda. Vay canına. Hocam Stetempo neler yapıyorsunuz oğlum? Lan lane'i kaybettiler. Wow. Savaş topunu adamlar gol yemeden otuz saniyede bitirdiler. Arkadaşlar başlıyorlar. Uzaylılar versus eski <laughs> takımları. Şu an için Zeta çok iyi bir şekilde gidiyor. Kompları da çok iyi. Ama bu tur bence Stetempo inanılmaz bir şekilde Tara'yla şov yapacağını düşünüyorum. Çünkü bu haritada daha öncesinde oyunculuğunu görmüştük onun. Bakalım neler olacak. Şu an için Gale taretiyle birlikte içeriye atladı ve arkasından direkt olarak tek lane'den basmaya başladılar. Şu an için Novi üç tarafa da birden taretini koymuş. Bakalım en ileriye de taretini yerleştirebilecek mi? Karşı tarafa geçmeyi başardı. Tara'yı öldürecek. Şu an için Tensai sağdan vurmaya başladı. Novi. Novi tareti koydu arkadaşlar. Çok kötü pozisyonları. Yani Crazy Raccoon için çok kötü. <laughs> Oğlum adamlar kaybedecek. Şu an pozisyonları baya kötü. Şu an Tensai sağdan sağdan vurmaya devam ediyor. Onu da Jiro engellemeye çalışıyor yavaş yavaş. Ama hasar bakımından
Super once again. Stetampo forced to use
hasar bakımından şu an için Zeta takımı önde. Harita ikiye bölündüğü için biraz kafam karıştı oğlum. Nereden bakacağımı şaştım şu an için. Bakalım neler olacak. Oy hocam. Novi geçerken Moya'yı da alıyor arkadaşlar ultisiyle birlikte. Şu an Chuck'ı durdurabilecek hiçbir karakter yok. Çok korkunç şekilde ilerliyorlar. Sürekli olarak vurmaya devam ediyor. Arkadaşlar bir Crazy Raccoon'un efsanesi bitiyor mu şu an için? Bu arada gözlüğü çıkardım. <laughs> Arka Novi Novi neler yapıyor? Novi gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor. Yok ediyor Novi. Novi tek başına var ya. <laughs> Uzaylıları alıyor adam.
Vay canına, şu an oğlum tahminlerim var ya, gram tutmadı. Zeta'ya sadece yüzde on altı oy atmışlardı. yüzde on altı ile adamlar dünyaya ders veriyor ve turu kazanıyor.
With the pushback, tries to side
Heyecanlıyım. Şu anda sadece bakıyorum. Bakalım ne olacak? yüzde kırk altmış dokuz. Bu arada arkadaşlar Z, e, çevirmeye başladılar.
Zeta Division
yüzde otuz üç.
as it stands.
Tempo hiçbir şekilde tutmadan gidiyor adamı. Bakalım olacak mı? yüzde yirmi altıya otuz dört arkadaşlar basıyorlar. Tensai yetişti. yirmi dört farkı kapattılar. Su çok az. Lan ne oluyor? Tempo tek başına öldü. Turu kaybediyorlar. <laughs> İnanılmaz. Zeta turu kazanıyor Tensai. Ana. Arkadaşlar heyecan dorukta. Şu an için ya comeback gelecek ya da Allah'ına kavuşacak bir Crazy Raccoon. Kaybeden kaybeder. Bu arada komp olarak sanırım Zeta daha üstün. Üzgünüm ama yani son pikte bir Emz tercihi geldi. Emz tercihiyle birlikte oldukça counterlaşacaklarını düşünüyorum.
And outgunned.
Şu an için yani bu map öyle bir map ki son saniyeye bile her şey değişebiliyor. yüzde bir iki bile kalıyor ve kaybediyorlar. Çok gördük bu durumu. Dönerse döner, dönmezse ayran dedik ama işte ayran olacağız sanırım.
Needs a super more than anything. To match percent. Here's the
Evet, yüzde dört altı.
falls.
Dönmez arkadaşlar, maç gitti burada. Bu tur gitti.
With the Pam super up. No one
Toksik demiyorlar. Emz Poco'ya güzel bastı da. Ay, Tempo yakalıyor Tempo. Tempo orada bir kill almayı başardı. Şu an için comeback mi geliyor yoksa? Alan daralmaya başladı arkadaşlar. Tempo'nun da canı çok az. Muhtemelen Stu itecektir diye düşünüyorum.
Zeta Division's
Eyvahlar olsun. Kafa kafaya gidiyor. Emz'in ultisi var. Hayır. Arkadaşlar gidiyor. Gidiyor. Gittiler. Gittiler. Zeta saplıyor.
Grand Finals bound.
Zeta asla yenilmez dediğimiz uzaylıları yeniyor.
Zeta Division
Böyle bir şey yok. İlk defa uzaylıların yenildiğini gördük.
of Crazy Raccoon
Tensai'nin hikayesi burada bitmiş oldu.
in the semifinals.
İki defa dünya birincisi olup burada da yarı finalde elendi.
Top four finish to show
Ağlıyorlar. Ağlıyorlar kendileri. Tempo şu anda kameralara görünmek istemiyor. Yüzünü kapatıyor kardeşim. Selam bile vermedi. Yani canı bayağı sıkkındı.
Kardeşim olmuyor işte böyle. Yani uzaylı olsanız bile insanlar her zaman üstündür diyoruz ve maçı eğer ki S T M N kazanırsa finale çıkıyor ve rakip olan Zeta Division'la karşılaşacak.
Ready.
Şu an için S K gerçekten tur bile alamadı S T M N'nin karşısında. Artık kimi destekleyeceğimizi şaştık. Zeta versus S T M N'de şimdi bilemiyorum ama S T M N Zeta'yı alır gibi geliyor bana. Ama bir yandan da yani Crazy Raccoon'u elemiş olan bir Zeta var. Yani o da onu eleyebilir. Ne bileyim abi ya. Uf, onu düşüneceğiz artık. Bu arada oy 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 Yoshi. Yoshi iki ve bir atıyor. İkisini birden indirmeyi başardı. Zar versus Yoshi. Bakalım profesyonel bir oyunculuk görebilecek miyiz Zar'dan? Şu an atıcı olması sebebiyle bir avantajı var. Ama alan sonunda canı sebebiyle de Yoshi onu sıkıştırabilir. Şu anda bakalım neler olacak. Şu an için mide girmeyi de başardı ama itmeye de devam ediyor çaktırmadan. Ultisi mi gelecek? Zar. Zar işte beklenen hareketler. Zar onun canını doldurmaman lazım kanki. Kanki Zar onun canı doldu. Doluyor. Dolmaya devam ediyor. Bir ulti geldi. Ulti geldi ama inanılmaz. S K'dan bir comeback geliyor. Vay anasını be. Oğlum Yoshi bir ve üç attı chat, fark ettiniz mi? Triple kill. Triple kill aldı adam. Vay canına. Bir Yoshi rüzgara esti bu maç. Oğlum bu S K'larda hep böyle oluyor ya. Ya Chaos taşıyor ya Yoshi taşıyor. Üçü bir diyen iyi oynayamıyor yani. Biri taşıyınca anca iyi oynuyorlar. Ama bakalım şu anda tur dönecek mi yoksa bu hikaye burada bitecek mi? Zeta'nın rakibini göreceğiz. Bu turu kazandığı takdirde S T M N yüz yirmi beş bin doların da garantilemiş olacaklar. Bakalım. Of, çok kıl payı kaçtı abi. Kıl payı bir şekilde kaçtı. Bobby vurabilecek misin artık kanka? Bobby bir şeyler yapacak mısın Bobby? Bobby devam et Bobby. Bobby bravo. Lane'ini güzel itiyorsun. Sprout'un bayağı canını düşürdüler. Sprout neler yapacak oradan ve Zar onu da indiriyor. İnanılmaz. İnanılmaz hocam. Bitirici vuruşlar gelmeye başladı. Artık S T M N diyor ki oyun oynamayı bırakın. Ben finale adımı yazacak olan takımım diyor. Yıllardır bunun için bekledim diyor. Her yıl dünya finaline çıktım. Bugün ben buraya kazanmaya geldim diyor ve S K'yı da tokatlamaya devam ediyor. Turu kazanan S T M N. Bu maçların hepsini görmek istiyorum. Uzun bir video olacağını biliyorum. Ama bu maçları canlı canlı seyretmek herkesin isteyeceği bir şeydir. Ben de şu an sizler için bunu kayıt alıyorum bir yandan. Şu an için sağ tarafı tek tek başına tutmaya çalışıyor. Biraz zorlanacağını düşünüyorum ben. Sol tarafta iki tane sniper karakter. Bakalım R T'yi alabilecekler mi? Sprout mid'i itmeye çalışıyor derken Sansor'dan güzel bir shot getirdi. Zar. Zar'ın ultisi açılmış. Üzerine doğru gelen bir Max var.
Allah Allah diye. Ay hocam Bobby. Bobby o aksı tutturabilseydi var ya. Gitmişti hocam, maç çoktan bitmişti şu anda. Sadece e, uzatmalara oynuyormuş olurlardı. Bir yandan tik sıkıştırmaya devam ediyor. Hocam altı yüz can. yedi yüz ve gitti hocam. Bir kişi düştü. iki ve üçteler ve iki ve bir. İnanılmaz. Finale, finale adını yazan diğer takım S T M N Esports oluyor. Bobby, efendime söyleyeyim, Zolan, efendime söyleyeyim, Zar bu işi bitirdi. Müthiş bir sarılma görüyoruz şu anda. Yıllardır bunu bekliyorduk diyorlar. Çok güzel oynadılar. Tebrik ediyorum. S K'ya gerçekten el vermediler. Tur vermediler ve bu işi bitirdiler yani. Şu an Zeta bu seti alırsa final Zeta'da oluyor. iki yüz elli bin doların da sahibi olacaklar. Göreceğiz edeceğiz. Şimdi bakalım neler olacak. Bu arada bundan önceki yıllar abi ödül beş yüz bin dolar değil miydi ya? Supercell fakirleşmiş ha. Onu söyleyeyim. Yani bir milyon dolardı bundan, sen, bundan önceki ödüller. Mesela ne oluyordu? iki yüz elli bin ikinciye veriliyordu. Şu an birinciye iki yüz elli bin veriyorlar. Değil mi chat? Yorumlara da yazın onu. Şu an için bakalım. Hasarlar devam ediyor. Zar ultisini denedi orada. Oy, aksesuarını basıyor, inanılmaz. yüzde kırka kadar düşürdü. Şu an için o aksesuarı bastırtmamaları gerekiyordu. Ciddi bir damage geldi oradan. Şu an Barley de vurmaya devam ediyor. yüzde yirmiye kadar düşürdüler. Edgar, Edgar, Edgar tek başına çok fena vurmuyor mu oğlum? Bu nasıl bir vuruş ya? Sen nasıl bir canavarsın oğlum? Adam tek başına resmen yüzde yetmiş seksen vurdu. İnanılmaz. İnanılmaz. Wow. Gene abi yani ölmüyor abi. Emz ölmüyor. Maç bitti. Bitti. Bitti Zeta. Zeta Division. Dünya Kupası'nı kaldıran şampiyonlar şampiyonu. Vallahi helal olsun abi Zeta ya. Oğlum bu Zeta. Tamam oyuncuları değişti de. Lan takım gene kazandı lan. Lan nasıl yani? Vay anasını satayım ya. Nasıl yani? Arkadaşlar Zeta Division dünya birincisi. Yine zaman geçti, dolandı ve Zeta'lar yine kazandı. <laughs> Vay anasını satayım. Efsane espor takımı oldu resmen ya. Hocam heyecanlanlar.
And be crowned the new Kings of Brawl!
Oy vallahi kaldırdılar arkadaşlar.